Herkese merhaba arkadaşlar. Skor Hanesi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bugün UEFA Avrupa Ligi maçları var. Bugün bu maçları sizler için yorumlayacağım arkadaşlar. Yorumlamak geldi içimden. Yani güzel karşılaşmalar var Perşembe bahisleri. Normalde maç vermiyordum. Zaten arada sırada veriyordum. Hafta sonları sonra artık tek tek vermeye çalışıyorum. Bugün yorumlayacağım. İşlerinden seçip değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. İncelediğim maçlar var. Yani bu şekilde bu maçları ufak ufak alabilirsiniz. Kombinlerinizin arasında değerlendirebilirsiniz. Biz grup olarak bugün değerlendireceğiz zaten birçok maçı arkadaşlar. Ufaktan başladık. Onun haricinde arkadaşlar gruba gelmek isteyenler videonun altında linkler var. Oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bugün alacağınız bahisler Avrupa Ligi yerliki maçları riskli arkadaşlar. Dikkatli olun. Bugün hafta içi maçları genelde patlatıyorlar. Perşembe, Cuma. Hafta içleri genelde maçlar patlak arkadaşlar. Sıkıntılı maçlar. Onun için dikkatli oynamamızda fayda var. Her maça da öyle atlayıp oynamayın derim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu şekilde bu maçları yorumlayacağım arkadaşlar sizler için. Tahmin yani değerlendirmek isteyenler kendi yorumlarınıza katıp alabilirsiniz. Sadece yorumlayacağım sizler için. Bu maçları bu şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Güzel maçlar var aslında. İşlerinden seçip önemli olan onu yakalamak, değerlendirmek arkadaşlar. Lütfen emek saygısından videomuzu da beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Geçelim maçlarımıza. 7.45'teki Feyenoord Roma maçıyla başlayalım. Şimdi Feyenoord kendi evinde Roma'yı ağırlıyor arkadaşlar. 2.06 oran çıkmış. 2.85 deplasman açmışlar arkadaşlar. Burada Feyenoord'u önde görmüşler. Yani genelde iyi bir takım Feyenoord takım olarak. Roma'da kendi liginde performansı çok kötü. Son 6 karşılaşmada arkadaşlar 3 galibiyeti, 2 mağlubiyeti, 1 beraberliği var. Feyenoord'un 6 karşılaşmada arkadaşlar 5 galibiyeti, 1 mağlubiyeti var. Görüyorsunuz. Feyenoord iyi bir takım. En son 2000'de geçen sene Roma'ya karşı 1-0 Roma'nın evinde kaybetti. Bence bu rövanş gibi bir düşünelim. Bunun tabi rövanşı var ama yine de ben Feyenoord'un kazanacağını düşünüyorum. 2-0-6 bence güzel bir oran. Sistem konusunda da 1 ve 4.5 alt düşünebilirsiniz. Ben bu maçı tek düşünüyorum. Karşılıklı gol yok düşünüyorum arkadaşlar. Maç boyu bunu düşünüyorum arkadaşlar. 1-1. Yani 1-1 belki pislik yapıp 0 bitirebilirler 1-1'de. Arkadaşlar ya da dediğim üzere Feyenoord 2-0 şeklinde de değerlendirilebilir. Yani 2-0 düşünüyorum. Ya da 1-0 arkadaşlar tek de bitirebilirler. Onun için bu riskli, en mantıklı karşılıklı gol yok. 2.5 alt arkadaşlar. Ben maçı 2.5 alt ya da 1.5 gol üstü sistem kullanınızı deneyebilirsiniz. Maç boyu 1.5 gol üstü düşünüyorum arkadaşlar bu maçı. Yani 1-0 2-0 ayarında biteceğini düşünüyorum.
En mantıklı bu maça en güzeli bizim bahisimiz korner almak ya da bunu almak arkadaşlar. En güzeli budur. Değerlendirebilirsiniz. En garantisi, en makulü 8.5 üst korner ilk yarıdan da gelebilir. Yani bunu değerlendirebilirsiniz. Maç boyunca 8.5 üst korner arkadaşlar. Ve bu maçı 2.5 alt karşı gol yok. Gent West Ham, yani incelediğimde arkadaşlar, yani oran analizi yaptığımda bu maçın sonuçları bu şekilde çıkıyor. Yani içinden seçip sizler de bakıp biraz arkadaşlar analiz edip doğru seçeneği, yani doğru tahmini ufak da olsa bu şekilde alıp değerlendirebilirsiniz. Gent West Ham karşılaşması var. Bu maçı yorumlamadım. Yani daha doğrusu bakmadım. Bu maça da korner alalım. Maç boyunca 8.5 üst olacağını düşünüyorum. Gent West Ham karşı en son 1-1 bitmiş. O da 2000 falan bayağı şey olmuş arkadaşlar. Şimdi değerli dostlar, bu maç bayağı iyi bir maç olacağını düşünüyorum. Gent West Ham karşılaşması bayağı bir iyi bir şey olacağını düşünüyorum. Yani bu maçın 0 bitme ihtimali çok yüksek. 2-3 gol mantıklı. Bana 2-3 gol geliyor arkadaşlar. Bu maç 2-3 golde kalır. Yani 1-1 2-0 ayarında biteceğini düşünüyorum. Maç boyunca da 8.5 üst korner maç boyu 2-3 gol bandında biteceğini düşünüyorum. Altay Altınordu da maçı o şekilde arkadaşlar. 2-3 gol bandında biteceğini düşünüyorum. Şimdi bakalım. Geçen sene Altay 2-0 kazanmış. Burada Altınordu şimdi Altınordu'nun burada ben kazanacağını düşünüyorum Altay'a karşı. 2 ve 4.5 altta yapabilirsiniz. Yani sistem konusu deneyebilirsiniz. Altınordu galibiyeti ve 4.5 altı şeklinde arkadaşlar. Bu maçı bu şekilde düşünüyorum. Yani 2.5 altı yapabilirler bu maçı. Dikkatli oynamanızda fayda var arkadaşlar. Bu şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Bu maçın 2-3 gol bandında zaten başka bir şey açmamışlar. Korner herhangi bir şey açmamışlar. Tabii 2-3 gol de açmamışlar ama ve lakin yani dediğim üzere deplasman galibiyeti sistem konusunda deneyebilirsin. Altınordu'nun kazanacağını düşünüyorum. 2-0 ayarlı biteceğini düşünüyorum. Ben bu 2-3 gol maç boyunca da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu maça üst biraz riskli duruyor arkadaşlar. Baktığımda en son zaten maçlarında da genelde de üst şeklinde sonuçlanmamış. Sıkıntılı bir maç görüyorum değerli dostlar. VAR'ı değerlendirilebilir mi? Değerlendirilebilir arkadaşlar ama Altay, yani Altay kötü bir takım ama ya Altınordu iyi oynuyor. Bana iyi şey geliyor arkadaşlar. Ya bu şekilde düşünebiliriz. İlk yarı bir golünü de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bir gol 0.5 üst tercih yani değerlendirilebilir. Gelelim Manchester United Sevilla karşılaşması. Bu maç güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Manuel 1.22 oran çıkmış. Deplasman 6.95 arkadaşlar. En son 2-1 bitmiş 2020'de yenmiş. Burada Manchester United şimdi Arkadaşlar 2.5 gol üstüne 1.53 oran çıkmış. Burada ev sahibinin ben 2 değerli dostlar yani 2 gol bulacağını düşünüyorum. Arkadaşlar Sevilla'nın en az bir gol bulacağını düşünüyorum. Deplasman 0.5 üst değerlendirebilirsiniz. Yani bu oranlar her zaman pislik 1.22 oranlar. Dep'in en az bir golünü değerlendirin. Maç boyunca da yine arkadaşlar 8.5'unu değerlendirin arkadaşlar. Bunu düşünüyorum. Evet, gruba verdiğim maç da geldi. Yani bu şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Maç boyu 8.5 üst. Maç boyu 8.5 üst arkadaşlar ve 2.5 gol üstü. Yani 2-1 3-1 görüyorum arkadaşlar bu maçı. 2-1 3-1 bir ayarlı bir maç bekliyorum. Bu şekilde söyleyeyim ama Dep'in bir golü bana göre var arkadaşlar. Dep'in bir golü var arkadaşlar bana göre. Evet arkadaşlar, yani bu maça 2-1 3-1 görüyorum. Onun için yüksekten de tercih olarak KG var da denenebilir. Ve geçelim Leverkusen karşılaşmasına. Burada Leverkusen'in kazanacağını düşünüyorum. Bugünün en güzel bir maçı tahmini olacağını düşünüyorum. Yani güzel bir sağlam bir ekip. Tabi deplasman da iyi arkadaşlar. Burada ama ve lakin ben Leverkusen'in kazanacağını düşünüyorum. Ya da takım olarak 2 golünü değerlendirebilirsiniz maç boyunca. 2 golünü alabilirsiniz arkadaşlar. Değerli dostlar. 8.5 üst kornerini de alabilirsiniz. Bu şekilde düşünüyorum ben bu maçı. Yani 2.5'da değerlendirebilir aslında. 1.82 yani 1 ve 1.5'da yapabilirsiniz arkadaşlar. Maç boyunca yani oranınızı yükseltebilirsiniz. Bu şekilde düşünüyorum arkadaşlar bu maçı. Yani ben bu şekilde düşünüyorum bu maçı. Ev sahibi arkadaşlar Leverkusen 2 gol atar. MS 1 ve 4.5 altı yapabilirsiniz. Hani oranınızı yükseltebilirsiniz. 1.60 oranı var, tertemiz. 2-1 3-1 bir ayarlı bir maç bekliyorum. Onun için 1 ve 4.5 alt ev sahibi 1.5 gol üstü. Juventus arkadaşlar Sporting Lisbon karşılaşması. Yani bu maça da arkadaşlar bu maça da riskli buluyorum bu maçı, Sporting Lisbon ve Juventus karşılaşmasını ama burada Juventus açılan oran 1.58 arkadaşlar. Şimdi buraya niye girdi bu? Kendi kendine attı. Neyse. Bu maç bayağı bir riskli arkadaşlar. Ben bu maçın ayarı yani iki takımdan da bir tanesi sadece atacak. Yani bu maçın 2.5 alt düşünüyorum ben bu maçı.
Evet arkadaşlar, yani bu maçın bir ayarla biteceğini, yani karşı gol yok olacağını düşünüyorum. Riskli buluyorum tabii. Sporting Lisbon'da tabii ki liginde iyi bir takım ama ve lakin yani son maçları 1-1 beraber bitmiş. 2017'de bayağı sene önce Juventus 2-1 kendi evinde kazanmış. Yani 1.58 oran çıkmış. Ben burada Sporting insan kaybedeceğini düşünmüyorum. Maç boyunca bu değerlendirilebilir arkadaşlar. 2.5 alt 1.5 gol üstü arkadaşlar arasında değerlendirilebilir. Karşı gol yok arkadaşlar. Ben bu maça karşı gol yok. 2.5 alt düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir değerlendirilebilir arkadaşlar. Bir bahis görüyorum. Yani burada Juventus'un kazanacağını düşünüyorum. Juventus'ta da galibiyeti değerlendirilebilir arkadaşlar. 1.58 oranı var. Ama dediğim üzere maç sonuçta bu oranlar sıkıntılı açmış. Bana göre bu olabilir. Ya onun için 1'e yüklenmeyin. Yani 2.5 alt karşı gol yok arkadaşlar. Basel Nice maçını yorumlamayacağım. Bu bakmadık arkadaşlar. Şimdi Anderlecht AZ Alkmaar karşılaşması var. Oranlar yine iyi bir oranlar çıkmış. 2.32 41 deplasmana. 1.86'da arkadaşlar. 2.5 gol üstüne çıkmış. En son 1-1 bitmiş. Önce AZ Alkmaar kazanmış. Şimdi burada AZ Alkmaar, yani Anderlecht burada çok etkili. Anderlecht'in ben kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar açıkçası. 1.53 yani Anderlecht'in kazanacağını düşünüyorum. Ben bu şekilde bu maça da değerli dostlar, yani bu maça da karşı gol var denenebilir. AZ Alkmaar da gol bulur arkadaşlar. İyi bir takım. Maç boyunca yine 8.5'unu değerlendirebilirsiniz. AZ Alkmaar da gol bulabilir. Varını değerlendirilebilir. Maç boyunca 1.5 gol üstü 2-3 gol mantıklı geliyor. Maç boyunca 2-3 gol değerlendirilebilir arkadaşlar. Bu maça da 2-3 gol değerlendirebilirsiniz. Yani 2.5 gol üstü öyle yüksek ve uçmaz arkadaşlar. Yani ya 1-1'de kalır, 1-0'da kalabilir. Ya 1-0 ya da 1-1 şeklinde sonuçlanabilir bu maç. Anderlecht ama bence ağır basıyor gibi. Bu maçın bu şekilde sonuçlanacağını düşünüyorum. 2-3 gol Anderlecht kazanır da sistem konusunda deneyebilirsiniz. Lech Poznan Fiorentina karşılaşması arkadaşlar. Şimdi Fiorentina 1.53 oran gayet güzel bir oran çıkmış arkadaşlar. Fiorentina liginde iyi. 6 karşılaşmada 1 beraberliği 5 galibiyeti var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ev sahibi de Lech Poznan da kendi liginde iyi. En son 2015'te 2-0 kazanmış. Bu maça denenebilir mi? Yani bana göre arkadaşlar yine 8.5 üst değerlendirilebilir. Ben bu maçın yani üste taşınacağını düşünüyorum açıkçası. Zorlu bir mücadele ama ve lakin yani 2-1'lik bir şey var. İlk yarı gol arkadaşlar. İlk yarı 0.5 üst.
Dep'in en az, Fiorentina'nın en az 2 gol bulacağını düşünüyorum. Bu şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Dep 1.5 maç boyunca 2.5'unu değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde düşünüyorum. Bu maçı da güzel karşılaşmalar ama ve lakin yani zorlu, sıkıntılı maç. En mantıklısı şu güzel maç arkadaşlar. Manus Sevilla. Burada arkadaşlar KG var ve 2-3 gol olacağını düşünüyorum. Yani Sevilla'nın burada gol atacağını düşünüyorum. Burada bu oran çok riskli. 6.95 deplasmana çıkmış. Yani bana göre bu olacağını düşünüyorum ama bakalım maçın gidişatına göre oranlar ne diyecek. Burada dediğim üzere 2-3 gol ve 2.5 gol üstü kokuyor arkadaşlar bu maç ve diğer maçta Leverkusen karşılaşması akşamki maç. Bu da 1 olur arkadaşlar. Bu şekilde düşünüyorum. Güzel bir tercih değerlendirilebilir arkadaşlar. Bunu bu şekilde düşünüyorum. Yani bugünün bana göre bu şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Anderlecht AZ Alkmaar en son karşılaşmaları 1-1 1-0. AZ Alkmaar genelde hep kazanmış. Yani buna bu şekilde versek bir dakika arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar. Oranlara bir göz gezdiriyorum. Herhangi şey çıkacak. Güzel bir kombin yapmaya çalışıyorum. İki tane karşılaşmayı sizler için gayet güzel olur. Basel Nice karşılaşması var. Bu maçta iyi bir maç olacağını düşünüyorum. Evet, hep maç zaten sıkıntılı. Yani bunu da bu şunun da 8.5 ile değerlendirilebilir arkadaşlar. 1.42 gayet güzel bir kombin yapıyor. 1.85'lik güzel bir kombin. Bunu da bu şekilde değerlendirilebilir. Leverkusen 1, Manchester United Sevilla karşılaşması da 8.5 üst korner değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Günün maçları bu şekilde. Yorumlarım bu şekilde arkadaşlar. Ufaktan değerlendirebilirsiniz. Güzel karşılaşmalar. Bakın ilk yarı gol atmalar, ikinci yarı 1-1. Nasıl bir ayarlı bir maçsa. Yani hep pislik, hep pislik. Yani bu şekilde ama bunun kornerinden ilk yarı 5, 6 kornerinden yedik. 5.5 üstü çok değer tertemiz geldi. Grup olarak sıkıntı yok o maça. Bu şekilde arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Herkese yapacağı bahislerde bol şanslar, bol kazançlar. Lütfen emeği saygınızdan videomuza like, yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese bol şanslar arkadaşlar.